Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanı Profesör Doktor Sayın Ruhi Ersoy'la birlikteyiz. Bugün Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde önemli bir program gerçekleştirildi. Türk milletinin iki büyük değeri Ahmet Cevat ve Mehmet Akif Ersoy burada anıldı. Siz de enstitü başkanı olarak neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Medya Ankara olarak siz çok mütevazi imkanlarla çok önemli işler yapıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Azerbaycan, Türkiye iki devlet bir millet derken bunun ruh kökleriyle ilgili çok derin anlamlar ifade ettiğini, özellikle Mehmet Akif'in vefat yıl dönümü olan 27 Aralık'ın haftasında olduğumuz bu dönemde birbirleriyle muasır oldukları halde şeklen birbirlerini görmeseler de aynı milletin ruhunun sözcüsü olan iki milli marşın şairi, sadece söz şairi değil, hal ve kal şairi olarak yaşam pratikleriyle örnek olmuş iki özel insanı birlikte anmaya gayret ettik. Ahmet Cevat Enstitüsü Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde kurulmuş, Azerbaycan-Türkiye dostluğu ve ruh köklerini araştıran, aynı zamanda da Türk dünyasında represiye maruz kalmış 50 milyondan fazla Türk aydınının meselesini, onların şehadet gerekçelerini Türkiye'de ve Türk dünyasında anmak ve anlamak üzerine misyon kabul etmiş Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin himayelerinde hizmet veren bir enstitüdür. Bu çalışma Azerbaycan Büyükelçiliği, Ahmet Cevat Enstitüsü ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörlüğü ile birlikte yapılmıştır. Çok kıymetli bir heyete hitap edilmiştir. Biz kamuya açık, halkımıza açık, milletimize, gençlerimize açık çok programlar yaptık. Ama bu programı daha sınırlı sayıda misafirle yaptık. Buradaki kastımız devletin çatısını oluşturan yasama, yürütme, yargı ve iş dünyasından bu meselelerle ilgili olduğunu düşündüğümüz, aslında hepimizin ve herkesin ilgili olması gerekir ama biraz daha bu konulara okuyan yazan arkadaşlardan oluşan bir temel kitleye, bir devletli kitleye hitap etme imkanımız oldu. Gelen misafirlerimizin aldığı duygular, burada yaşanmış olan bu yarım günün etkisi, sergi ve sonrasındaki paneller, coşkuyla okunan iki milli marşımızın varlığı, Ankara Valimiz Sayın Vasıf Şahin Bey'in bu manada konuşmaları ve toplantıda varlık göstermesi çok kıymetliydi. Geçenlerimize rahmet olsun diyorum. Bazı insanlar yaşar, gelir geçer ama millet için dertlenenler yaşar, yaşatır ve gelip geçmez ve geleceği aydınlatır. Ahmet Cevat ve Mehmet Akif bu gelip geçmeyenlerdendir. Geleceği de aydınlatmaya devam edecek olan iki değerimizdir diyor. Rahmet diliyorum. Size de teşekkür ediyorum tekrar.
Efendim, 2026 yılında da Ankara Türk Dünyası Kültür Başkenti seçildi. Bu anlamda çalışmalar yapacak mısınız? Hem enstitü olarak hem de Milliyetçi Hareket Partisi olarak.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin bünyesinde bizim dışımızda başka enstitüler de var. Sayın Genel Başkanımız özellikle kültür çalışmalarını, Türk dünyası ile ilgili aktiviteleri Politik tartışmaların dışında yapılması için bu enstitüleri kurdu. Mutlaka yapacaktır. Az önce sizin de şahit olduğunuz son anda programımıza katılan Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Necdet Ünüvar Bey'in önerileriyle 12 Mart'ı biz de etkinlik olarak yine üniversitemize ev sahipliğinde kutlayalım. Ama nasıl ki Azerbaycan Türkiye kardeşliği, Ahmet Cevat sembolü Türkiye'de varsa Mehmet Akif Araştırmaları Enstitüsü'nün de Azerbaycan'da olması hususunda bir fikir ortaya sunuldu. Tabii ki o takvim belirlenerek gerek bizim Ahmet Cevat Enstitümüz gerekse diğer enstitülerimiz mutlaka aktivitelerine devam edeceklerdir. Çünkü milletimize nefes aldırmak ve hayatın mefkure tarafını da göstererek anlamlı hale getirmek gerekiyor. Bizim temel gayemiz bunların gündemini oluşturmak, neslimize ve milletimize, ilgili çevrelere farkındalık oluşturmak. Farkındalık arkasından bilgilenmeyi, bilgilenme beraberinde hisle birleşip şuurlanmayı getirir. Bireyden şahsiyete tekamül vardır. Dolayısıyla bireyden şahsiyete tekamül, şahsiyetli bireyleri, şahsiyetli milletleri, şahsiyetli devletleri doğurur. Bunlara gayret etmek, bunlar için mücadele etmek lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
medyaankara.com.